Adıyaman'ın geçim kaynağı tütündür. Yani
Milliyetçi Hareket Partisi Adıyaman İl Başkanı Hüseyin ÖZGÜN, tütün ile ilgili parti olarak meclise önerge verdiklerini ve önümüzdeki günlerde görüşüleceğini açıkladı.
Adıyaman'ın öz gelirlerinden biri de uzun yıllardan beri tütündür. Yani biz çocukluğumuzda bile tütün üste üzerine büyüklerimiz alışveriş yaparlardı. Ee, ne acı ki tütüne kota getirildi, yasak oldu. Adıyaman'da yüzlerce, binlerce aile bu tütünden ekmek yiyor. Milliyetçi Hareket Partisi olarak bu tütün probleminin önümüzdeki günlerde mutlaka mecliste halledilmesini istiyoruz.
Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin talimatı ile Malatya Milliyetçi Hareket Partisi Milletvekili Mehmet Celal Fendoğlu'nun görevlendirildiğini ve tütün ile ilgili meclise önerge hazırladığını söyleyen Başkan ÖZGÜN, konu ile ilgili şu bilgileri verdi.
Öncelikle iki bin yirmi beş yılına kadar bu tütünün serbest bırakılmasını istiyoruz. Bununla ilgili Genel Başkanım Sayın Doktor Devlet Bahçeli'nin talimatlarıyla Malatya Milletvekilimiz Fendoğlu'nun e, bu konuda görevlendirilmiştir. Kendisi bu konuyla ilgili meclise önerge vermiştir. Yani iki bin yirmi beşe kadar serbest bırakılması için ve mecliste de gündeme alınmış, ancak daha henüz mecliste görüşülmedi. Biz de bir Adıyamanlı olarak bunun görüşülmesini bekliyoruz. İnşallah ertelenecek ve tütün üreticilerimiz rahat bir nefes alacaktır. Biz Milliyetçi Hareket Partisi olarak bunun takipçisiyiz. Devamlı Malatya Milletvekilimiz Fendoğlu'yla görüşmelerimiz devam ediyor. Bekliyoruz. İnşallah ileriki günlerde tütün üreticilerimize bu müjdeyi Milliyetçi Hareket Partisi olarak vereceğiz.